Selamun aleyküm arkadaşlar, merhabalar. Yeni bir gün. Ee, inşallah iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim. Allah bundan kötü etmesin. Dostlar, birkaç bölgeye baktık. Bir şey alamadık. Ee, şimdi bir bölgemiz kaldı. Yani bu bölgede bakacağımız bir yer kaldı. Burası da gayet kırmızı toprak çok fazla var. Demir oranı çok fazla arkadaşlar. Şimdi suya doğru iniş yapacağım. Devletten Allah razı olsun. Her yere yol yapmış. Bu da bir işimizi kolaylaştırıyor biraz tabii. İnşallah gittiğim yerlerde var mı yok mu bir şeyler göreceğiz. Hadi devam bakayım. Yol resmen taş arkadaşlar. Taşların üzerinde gidiyorum. Yine de çok şükür iyi yol bizi götürüyor. Bir bakacağım arkadaşlar. Daha doğrusu bakacağız. Başka bir arkadaş daha var yanımda. Ee, tabii her bölgeyi bilen bir arkadaşla dolaşmak daha uygun. Hiç olmazsa kaybolma şansınız olmaz. İlerleyelim bakayım. Şimdi arkadaşlar suya inerken kısa bilgi de vereyim. Kısa bir bilgi. Şimdi bildiğiniz gibi kırmızı toprak e, genelde demir oranının çok fazla olduğunu gösterir. Kırmızı toprağın olduğu yerde yüzdeye vuracak olursak altın olma olasılığı yüzde yetmiş beş, yüzde seksen, yüzde seksen beş de olduğu oluyor. Yani illaki gri toprak falan, siyah toprak, altın bu nerede olacağı belirsiz. Akıp gittiği yerlerde siyah toprak da olabilir. Ama kırmızı toprak öyle değil arkadaşlar. Kırmızı toprak genelde demiri barındırır içinde. Ve demir olan yerde, çok olan yerde altının olma olasılığı biraz daha çoğalır. Daha önce videolarımdan birkaç tanesinde görmüş, görmüşsünüzdür. Yani demirin bol olduğu yerde altın yok diye böyle isyan ettiğim durumlar da oldu. Olmadı değil. Ama arkadaşlar baktığımız yer belki yanlıştı. Öyle de olabilir. Yani belki baktığımız yer yanlıştı. Belki yan taraftaydı altın, denk gelmedi. İşte bu da sıkıntılardan biri. Veryansın etmek bedava. Biz de veryansın ediyoruz bazen olmayınca tabii. Ama önemli olan dediğim gibi bu altını ararken Ee, inanın bana çok şey yaşıyorum. Çok manzara görüyorum. Çok yerler keşfediyorum. Böyle doğanın çok güzel olduğu yerler görebilme şansım oluyor. Bir nevi kendimi de dolaştırmış oluyorum. Yani hem altın arıyorum hem kendimi dolaştırıyorum. Vaktimi işte değerlendiriyorum. Bu faydası da bu arkadaşlar. Şimdi suya doğru yaklaştık. Suya indim arkadaşlar. Şimdi buradan şöyle yukarı doğru gitmem gerekiyor. Orada bir su daha var. Birleşim noktası. Onu bulmam gerekiyor arkadaşlar. Pan getirdim. Savak da arabada ama önemli olan şimdi panla bir araştırma yapabilmek. Bunu kontrol edeceğim. Kısmetten öte yol olmaz. Haydi bismillah diyek. Yavaş yavaş ilerliyorum arkadaşlar. Suyun kenarında. Havada bir böyle bir kırık soğuk var. Arkadaşlar şimdi beni düşünmüşler. İşte üşütmeyesin, hasta olmayasın. Bir mola ver, ara ver. Vallahi ara vermek istiyorum da olmuyor arkadaşlar. İnsan duramıyor. Hani derler ya, acı patlıcan kırığa çalmaz mıydı? Öyle bir şey miydi? Ben öyle, herhalde öyle bir şeyim arkadaşlar. Suda bir yosun tutma olayı var. Ne var şurada bir güzel altınlar çıksa da ne güzel çalışacak yer. Ama işte olmuyor arkadaşlar. İstediğin zaman da olmuyor. <clears throat> Yalnız şuralar, buralar nedir böyle? Ne için yaparlar? Bunu bilmiyorum. Sanki böyle bir saklantı bekleme yeri gibi. Birileri bir şeyler beklemiş gibi buralarda. Buralarda muhtemelen e, kamera vardır gibime geliyor arkadaşlar. Çok enteresan bir yer. Diğer suyun geldiği bölgeyi buldum. Ben buraya bakmak istiyorum zaten. Ve biraz da insan ürküyor arkadaşlar. Şöyle bir bakarsanız buralarda ne olmuş böyle? Ne yapmışlar?
Şu karşıda bir yığıntı gördüm. Oraya bakmak istiyorum arkadaşlar. Şu karşıdaki yığıntıya. Bir oradan alayım, deneyeyim. Artık ha gayret diyeceğiz. Ürkmeye başladım ya. Niye ürküyorum ben şimdi? Ne oldu? Öbür arkadaş da yok. O daha aşağılara bakmaya gitti arkadaşlar. Daha aşağıda o. Ben yukarı çıktım. Kurnazlık yaptım. Şuradaki suyun birleşim noktasını ben biliyorum çünkü hatırlıyorum burayı. Dedim ki şu birleşim noktasına bakayım. Kurnazlık yaptık yani. Tabii bir şey çıkarsa o arkadaşımız da bilgi sahibi olacak. Haberi olacak. O da aşağıda bulursa bana söyleyecek. Bu iş böyle. Paylaşmak güzeldir arkadaşlar. Paylaşmak güzeldir. Hele bir karşıya geçmeye çalışacağım şimdi. Kapatsam mı kamerayı bilmiyorum ki. Kamerayı kapatmadan bir geçmeye çalışayım. <clears throat> Düşmeden. Su soğuk mu? Oo, cizmeden bile belli. Su buz gibi. Cizme anında buz gibi oldu arkadaşlar. Olsun, dediğim gibi. Acı patlıcan kırığa çalmazmış. Allah beterinden korusun diyek. <clears throat> Soğuk önemli değil. Allah beterinden korusun arkadaşlar. Ben bu suya bakmak istiyordum özellikle. Çünkü bu su e, öyle bir yerden geliyor ki zaman içinde sizlere bunu da göstereceğim zaten. Şu karşıyı merak ettim arkadaşlar. Şura. Şuraya bir bakmak istiyorum. Bu yığıntıya. Şurada da panlamamı yaparım. Ardından gerekirse şu üstte diyeceğim. Orada yığıntı yok. Şura olabilir. Buradan da olabilir. Önce şuradan bir yığıntıdan bir alıp bir deneyeyim arkadaşlar. Haydi bismillah. Arkadaşlar küçük, çok küçük iki tane. Ee, buna bir nevi de yeşil altın da diyorlar. Kızıl. O da normal. Demir yapısı çok fazla olduğundan burada bu şekil görünüyor arkadaşlar. İki tane kaldı. Küçük ama bakın. Şimdi daha da bir değişik arama yapacağım. Taşların altına falan.
Böyle şeylerin altına doğru şunların. Aldığım yer şurası arkadaşlar. İşte köklerin altı. Şimdi şu taşları kaldıracağım. Biraz daha içe doğru, içe doğru veya şu akıntıya doğru bakacağım. Bakmakta fayda var. Bu beni tatmin eder mi? Etmez. Renk görmek istiyorum. Büyük renk görmek istiyorum arkadaşlar. Şunları göstereyim size. Bunlar altın içeren taşlar. İşte altın taşı derler bunlara. Altın içerir bunlar. Şu karşıdaki gibi aynı. Tabii bu dağın her tarafı böyle. Önemli olan altın içermesi yani. Önemli olan o. İçinde altın var mı? Bana o lazım. Devam. Şimdi arkadaşlar size ekstra bir bilgi daha. Böyle keşif yaparken bakacağınız, ilk bakacağınız yerler birikim noktalarındaki köklü ve şöyle e, hafif büyük kayaların şu ara kısımları arkadaşlar. Bakın bunu kaldırak şimdi. İşte gördünüz mü? Şu ara kısımlarda birikenler. Orada da bir şey var. Altın değildir inşallah. Orada bir şey var. Sarı bir şey. Altın olacağını zannetmiyorum. Mümkün değil. Böyle noktalara es geçmeyin arkadaşlar. Böyle kaya diplerine araştırma yaparken iyi bakın. Bu kayayı da kaldıracağım şimdi. Arkadaşlar ikinci pan yapışım bir, iki, üç küçük parça. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yani bir bulanıklık var. Görüntüde de bir bulanıklık var. Çözmüş değilim. Şunu görüyorsunuz zaten orada. Yani üç parça küçük var. Şu beyazlar gümüşe benziyor. Onlar gümüş olabilir. Demek ki burada tozu toprağı var. Önemli olan bunun daha irilerini bulabilmek. Araştırmaya devam arkadaşlar. Arkadaşlar biraz daha derinden aldım. Bu araştırma videosu biliyorsunuz zaten. Öyle komple çalışmaya gerek yok. Biraz daha derine indim. Yalnız çok ince yaprak arkadaşlar. Çok ince yaprak altın. İşte orada karşınızda bakın.
Şöyle yapayım hatta. Şu tarafa doğru çekeyim şöyle. Neredeydi? İşte. İşte orada arkadaşlar. Çok ince yaprak altın. Burada da ufak tefek küçük toz tozcuklar var, yani toz parçaları var. Devam arkadaşlar. Arkadaşlar hakikaten böyle ürpertici bir yer ya. Ben her yerden böyle kolay kolay e, ürperti hissetmem. Ama buradan hissettim. Ağaçlar hep yıkılmış. Bir vadinin içi. Dış komple kayalık. Çok iri kayalar var. Ve ağaçlar da yüksek. Burası yazın güzel olur da kışın biraz sıkıntılı gibi duruyor. Belki bir her an sel gelebilir. Bir sel gelirse kötü olur. Çünkü daha önce gelmiş belli. Bayağı bir yıkmış her tarafı. Araba da şimdi tam suyun kenarında. Ne olur ne olmaz. Hava da bozdu burada. Yağış var herhalde yukarı tarafta. Böyle şeyleri de düşünmek lazım yani. Altın için direkt atılmamak gerekiyor. Bazen de etrafa bakmak gerekiyor arkadaşlar. Taş renkliliği genelde kırmızıya çalıyor burada. Genelde yengeçler bile ölmüş arkadaşlar suyun soğukluğundan. Yani çok yengeç gördüm böyle. Ölmüşler. Resmen hayvanlar dayanamamış. Pan yapıyorum ama gelin bana sorun siz o soğukluğu. O yüzden aşağı doğru da gideceğim şimdi arkadaşlar. Konuşamaz oldum soğuktan. Üşümüyorum. Kalın giyindim Allah'a şükür. Çok kalın giyindim. Sıkıntı yok. Sizlere de iyi bir video gösteremedim belki. Yine. Yine her zamanki gibi. Ama olsun, ben elimden geleni gösteriyorum arkadaşlar. En azından bilgi. Kendinize çok iyi bakın şimdilik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sitrin taşlarıyla alakalı dört beş arkadaşımız belli oldu. Onlara da yakında söyleyeceğim zaten. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.